Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerinde olsun. Evet. Hazreti Ayşe radıyallahu anha buyurdu ki, gece ibadetini terk etme. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asla gece namazını terk etmezlerdi. Hasta oldukları veya çok yorgun bulundukları zaman bile oturarak da olsa namaz kılarlardı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebine Muhammed. Evet, sevgili din kardeşlerim, konumuz ne? Evet, konu başlığımız insan Rabbine ibadet etmek için yaratılmıştır. Yani insanın yaratılış gayesi nedir? Rabbine ibadet etmek için. Allahu Teala insanı yarattı, ona yaşayacağı bir ömür takdir buyurdu. Sonra yemek, içmek, giyinmek, mesken gibi hususları hayatının devamı için vesile ve vasıta kıldı. İnsan ömrü boyunca bu vasıtaları elde etmeye hırslı oldu. Nihayet bazı insanlar Hak Teala'nın kendisine takdir ettiğine kanaat etmedi. Nefsine ve şeytana uyup haddi aşarak zulüm, gasp, hırsızlık, katil gibi cürümlere teşebbüs etti. Bunun üzerine onları bu fesatlara düşürmekten men edecek şeriat sahibi bir Resul'e ihtiyaç zuhur etti ki kendisine indirilen hükümle insanlar arasında nizami tesis etsin, alem harap olmasın, insanların malen ve bedenen Rablerine makbul şekilde ibadete irşat eylesin. Böylece insan ahirette cennete müstehak olabilsin. Eğer böyle olmasa insan ahirette helak ve zayi olurdu sevgili din kardeşlerim.
İnsanların bazısı Rabbinin nimetlerine mukabil ona şükreder, onun emirlerine boyun eğer. İhlasla ibadette bulunur. Böylece Rabbinin rızasına hak kazanır. İşte kulunun bu güzel ameline karşılık olarak Hak Teala cennetini yarattı ki salih kullarını orada en yüce nimetlerle nimetlendirir. Cemali ilahisini görmekle şereflendirir. Bazı insanlar da Rablerinin nimetlerine nankörlük eder. Ona ibadet etmek yerine isyan eder. Böyle kötü fiiller işleyen kullarına da ceza olarak kötü bir yurt yani cehennemi hazırladı ki orada hak ettikleri cezalara, azaplara kavuşurlar sevgili dostlar. Öyleyse insana vacip olan Rabbine itaat etmek, onun emirlerine boyun eğmek, yasakladıklarından uzak durmaktır. Ta ki ahirete, ebedi saadete ve nimetlere nail olabilsin. Bu sebeple Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her kim cenneti istediğini söyler ancak Allah'ın haram kıldıklarından sakınmazsa bu kimse bu iddiasında yalancıdır buyurmuştur. Buyurmuşlardır. Evet sevgili din kardeşlerim, görüyorsunuz insanların yaratılış gayesi nedir? Allahu Teala'ya ibadet etmektir. Muaz radıyallahu anh'dan şöyle rivayet olundu. O, ya Resulullah bana tavsiyede bulunun dedi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerede olursan ol Allahu Teala'ya karşı gelmekten sakın buyurdular. Evet. Haline bak, ibret al. Burada ne demek istiyor? Detaylarını bir görelim. Evet. Abdülkadir Geylani Kuddise Sırruh Hazretleri Gunyetü't Talibin isimli eserinde şöyle yazmıştır. Geçiminde zorluk, rızkında darlık, halinde de dağınıklık gördüğün zaman bil ki bu Rabbinin emirlerini terk edip nefsinin arzuları peşinden koştuğundandır.
Birileri, birilerinin sana eliyle, diliyle musallat olduğunu, zalimlerin ailene, malına, çocuklarına ve sana zarar vermeye kalktığını gördüğün zaman bil ki bu haram ve yasak şeyleri işlediğinden, dinin bildirdiği sınırları aştığından ve ehli sünnet ve cemaate muhalefet ettiğindendir. Kalbinde devamlı üzüntü, sıkıntı ve daralma gördüğün zaman bil ki bu Rabbinin senin için takdir ettiği şeylere kalben itiraz ettiğinden, senin ve diğer mahlukat hakkındaki onun verdiği hükme razı olmadığındandır. Bu sebeple bir Müslüman haline bakıp tefekkür ederek bunları bilip anlarsa o zaman gerçekten pişman olup tevbe eder sevgili dostlar. Yanıklarda yapabilecek ilk yardım. Yani yanıklarda diyor yapabilecek ilk yardım. Burada da bir bilgi veriyor burada. Bir, yaralının şuuru yerinde değilse nefes alıp almadığı ve nabzı kontrol edilir. İki, yüz on iki acil çağrı merkezi aranarak tıbbi yardım istenir. Üç, yanmış kısım büyük değilse en az yirmi dakika su altında tutulur. Yani soğuk su altında. Yan, dört, yanmış alandaki deriler kaldırılmadan dikkatlice giysiler çıkarılır. Beş, şişme ihtimaline karşı yanan bölgede yüzük, bilezik, saat gibi eşyalar varsa çıkarılır. Altı, hijyene dikkat edilir. Su toplamış yerler patlatılmaz. Yanık üzerine merhem ve sürülmez, sargı yapılmaz. Yanık üzeri temiz bir bezle örtülür. Yedi. Yanık büyük ve sağlık müessesesi uzaksa, mide bulantısı ve kusma yoksa, yaralının şuuru yerindeyse su kaybını engellemek için bir litre su, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı tuz karıştırılarak sağlık müessesesine gidene kadar yavaş yavaş içirilir. Ebu Hüreyre radıyallahu anh şöyle buyurdu. Maiyeti ile istişare etmek hususunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı istişareden daha çok istişare eden hiç kimse görmedim.
Kiminle istişare edilmeli? İmam Maverdi Rahimehullah şöyle buyurmuştur. İstişare edilecek kimsede şu beş vasıf bulunmalıdır. Evet. Bir, kamil bir akla ve istişare ede, edilecek hususlarla alakalı bir tecrübeye sahip olmalıdır. Zira tecrübe arttıkça fikir de artar. Hikmet ehli bir zat demiştir ki, tecrübenin sonu yoktur. Akıllı kimse ise her tecrübe ile aklını ziyaleştirir. Akıl sahibi olan kimselerden yardım isteyen ise umduğu şeye nail olur. İki. Din ve takva ehli olmalıdır. Zira bu her hayrın aslı ve kurtuluşun kapısıdır. Din ve takva ehli olan bir kimse güvenilirdir ve verdiği kararlar da isabetli olur. Üç. Dostça nasihatta bulunmalıdır. Zira muhabbetle yapılan bir nasihat doğru düşüncelere ve fikirlere ulaşmaya vesile olur. Hikmet ehli bir zat demiştir ki, doğru ve akıllı olan, haset etmeyen, zeki ve kin gütmeyen kimselerle istişare et. Dört. Kendisini meşgul eden, işlerini yapmaktan alıkoyan her türlü gam ve kederden aklı ve fikri salim olmalıdır. Zira aklı gam ve kederle meşgul olan kimse doğru görüş bildirmekte noksan, zihni doğruyu hatırlatmakta acizdir. Beş. İstişare olunan hususta kendisinin bir menfaati ve nefsani arzusu olmamalıdır. Çünkü menfaat çekicidir. Arzular avcıdır. İnsanı doğru yoldan ayırır. Menfaat ve nefsin arzusu karışan fikir ile bozuktur sevgili dostlar. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Muhakkak o taun veba şüphesiz bir azaptır. Allahu Teala onu dilediği kuluna gönderir. Yine muhakkak ki Allahu Teala taunu müminlere rahmet, şehitlik vesilesi kılmıştır.
Taun veba gibi bulaşıcı hastalıklara karşı tedbirler. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri taun hakkında şöyle buyurmuşlardır. Taun bir azaptır ki Beni İsrail'den bir taifeye veya sizden evvel gelenlere gönderilmiştir. Şimdi siz bir yerden yerde taun olduğunu işitirseniz o yere gitmeyiniz. Bulunduğunuz yerde çıkarsa o yerden ayrılmayınız. Alimler taun olan yerden ayrılmayı nehyetmenin hikmetlerini şöyle zikretmişlerdir. Taun bir yerde olduğu zaman çok çabuk yayılır ve şehirdekilerin hepsine bulaşmış olur. Dolayısıyla kaçmak bir fayda vermez. Eğer halk o gibi zamanda şehirden çıkmaya başlasalar, tauna vesaire hastalıklara yakalanan Müslümanlardan ölenlere ve kalanlara bakacak kimse kalmaz. Onların işleri ortada kalır, çıkmak meşru olsa zenginler çıkarlar, fakirler ve zayıflar kalırlardı. Bu cihetten fakirlerin kalpleri mahzun olur, yüreklerine korku düşerdi. Bazı hekimler demişlerdir ki, taun bulunan yerin halkı bulunduğu yerin havasına alışırlar. Dışarıda kalanlara nispetle onlara o yerin havası zarar vermez. Hastalık olmayan yerlere gittiklerinde ise olabilir ki taunlu yerden aldıkları mikrop o zaman vücutlarına zarar verebilir. Ariflerden Abdullah İbni Ebi Cemre radıyallahu anh şöyle buyurdu. Hak Teala Hazretleri bir kimseye bela vermeyi murad ettiği zaman o bela ona muhakkak yetişir. O kimse nereye giderse gitsin bela onun peşinden gider. Onun içindir ki nice kimseler şehirden çıkıp havası hoş köylere giderler. Orada tauna yakalanıp helak olurlar. Bu hususta Cenab-ı Hakk'a tevekkül ve itimattan gayri mecal yoktur. Onun için Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi zahmet çekmeyip tevekkül edip oturmaya irşad buyurmuştur. Evliyaullah'tan bazı zatlar buyurmuştur ki sadaka belayı savar ve ömrü uzatır. Hasebince bu bapta sadakadan daha faydalı bir şey yoktur.
Allahu Teala'nın taun veba zamanlarında sadakayı ihmal etmeyen kimselerden belayı def etmesi ve o kimselerin taunun şerrinden emin olmaları ümit edilir. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.